Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bayat ekmekle güzel bir tatlı tarifi hazırlayacağım bugünkü videoda. Önce şerbeti hazırlayarak başlıyorum. iki su bardağı toz şekeri bir tava içerisine aldım. Üzerine oda sıcaklığındaki üç su bardağı suyu ilave edip karıştırdıktan sonra bir dilim limon ekliyorum şerbetin içerisine. sekiz dakika orta ateşte kaynatacağım şerbeti. Ara ara karıştırarak. Şerbet kaynaya dursun. Sıra geldi tatlının hamurunu hazırlamaya. iki tane yumurtayı bir kabın içerisine aldım. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Dakikalarca çırpmaya hiç gerek yok. Toz şeker ve yumurta birbirine iyice karışana dek çırptım. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğim. Tarif pratik bir tarif. Evdeki bayat ekmekleri değerlendirirken lezzetli de bir tatlı hazırlamış olacaksınız. İçerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir paket vanilya ilave edip malzemeleri karıştırmaya devam ediyorum. Tarif revani kıvamında bir tarif oldu. Sadece içerisinde un yok. İçerisine bir su bardağı irmiği ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Söylediğim gibi hem evdeki bayat ekmekleri değerlendirmiş olacaksınız hem de akşam çayınızın yanına ya da gün içerisinde güzel bir tatlı hazırlayıp afiyetle yemiş olacaksınız bu tarifi yaptığınızda. Sıra geldi içerisine ekleyeceğim bayat ekmeği çekmeye. Gördüğünüz gibi bayat ekmeği hazırladım. Rondodan çektim. Sizlere de kolaylık olsun diye bardak ölçüsüyle göstermek istedim. Toplamda hamuru hazırlamak için iki su bardağı bayat ekmek, çekilmiş bayat ekmek kullandım. Kontrollü bir şekilde ekledim. Birden koyulup istediğim kıvamda olmaz diye sizlere de kontrollü bir şekilde eklemenizi öneriyorum ekmeği. Ekmeği içerisine ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozunu da ilave ettim. Her tarafına eşit dağılsın diye güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım hamur istediğim kıvama geldi. Sıra geldi hazırladığım hamuru bir borcam içerisine almaya. Küçük bir borcam içerisine bir çay kaşığı tereyağını her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Ben tereyağı ile yağladım. Siz dilerseniz sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz.
Borcamı yağladım. Sıra geldi hazırladığım hamuru borcam içerisine almaya. Her tarafı eşit olsun diye kaşığın arkasıyla hamuru dağıtıyorum. Hamuru yüz seksen dereceli fırında otuz dakika pişireceğim. Her fırının pişirmesi farklılık gösterebilir. Sizlere kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneriyorum. Tatlı hamurunuzu fırına verdim. otuz dakika yüz seksen derecede pişiriyorum. Pişen hamur gördüğünüz gibi karşınızda. Şerbeti iyice soğuttum. Şerbetin kıvamı iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı suyla hazırlamıştım şerbeti. Kek fırından çıktı. Soğuk şerbetle buluşturacağım. Kekin üzerine delikler açıyorum çatalla. Soğuttuğum şerbeti sıcak kekin üzerine döküyorum. Çok çabuk çekiyor şerbeti. Gördüğünüz gibi biraz soğusun diye şerbetini çeken keki dolaba aldım. Üzerine krem şanti ilave edeceğim için bir paket krem şanti bir kabın içerisine aldım. Bir çay bardağı sütü ilave ettim. İyice karıştırdım krem şantiyi ve soğuyan kekle krem şantiyi buluşturuyorum. Üzerine bolca krem şanti kullandığım revani lezzetindeki bayat ekmek tatlısını lezzetine lezzet katacağım bu şekilde. Sizler dilerseniz üzerine krem şanti eklemeye de bilirsiniz. Dilerseniz sade bir şekilde tüketebilirsiniz. Tekrar üzerine bir streç film kapatıp buzdolabına alıyorum. Biraz daha dinlensin diye kesmesi dinlendirdiğiniz zaman daha kolay oluyor. on dakika dinlendirdiğim tatlıyı sıra geldi servise almaya. Kesip servise alacağım, dilimlere ayırıyorum tatlıyı. Tarifin aşamalarını gördünüz. İçerisindeki malzemeler yok denecek kadar az. Hem ekmeği değerlendirdim hem de evdeki malzemelerle pratik bir tatlı hazırladım. Sizler de hazırladığınızda lezzeti benden sizlere garanti. Yorumlarınızla nasıl olduğunu benim, benimle paylaşabilirsiniz. Tatlıyı dilimliyorum.
Bıçağı yavaşça keserek, düzelterek kesiyorum. Dağılmasın diye tatlı ve üzerine ufak drajeler ekliyorum süslemek için. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi keserek sizlere nasıl olduğunu içerisinde göstermek istedim. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Dibindeki şerbeti de göstereyim size. Hiçbir şekilde kuru olmadı. Tam kıvamında oldu tatlı. Keserek tekrardan gösteriyorum. Yumuşacık pamuk gibi lezzetli bir ekmek tatlısı tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Hazırladığınızda tariften çok memnun olacağınızı düşünüyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.